Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana'dan bir kardeşimiz bize motorunu gönderdi. İhsan kardeşimiz. Burada kendisine de selam olsun. Şimdi bu motoru yani kendilerince yapmaya çalışmışlar. Tabii herkes bir çaba içerisinde. Tabii herkese saygı duyarız. Uğraşmak güzel bir şey. Ama tabii anlamak lazım arkadaşlar. Ya bu işlerde tabii bozula bozula tabii şey yapıyor. Şimdi bu motor sıkışmış arkadaşlar. Ayak marşını görüyorsunuz. Sıkıştığı için ayak marşı da gevşemiş, oynamış. Motor şu anda dönmüyor, kilitlemiş bir vaziyette. Her tarafı tabii şuradan da görüyorsunuz. Keçeler falan patlamış. Krank sıkışmış arkadaşlar. Şimdi biz bunu sökeceğiz. Komple parçalayacağız. Sil baştan her şeyle yapacağız. Yan sanayi airsel var üstünde. Biz tabii şimdi bu kardeşimiz orijinal airsel aldı. Orijinal airsel'e çevireceğiz. Arkadaşlar söylediğim gibi yan sanayi ürünlerden bir şey beklemeyin. Sonuç buralara geliyor. Gördüğünüz gibi sonuç buralara geliyor. Yani sıkışma olasılığı yüksek. Çünkü şimdi buna verilen para 1000 liraların üstünde çöp oldu arkadaşlar bu silindir. Şu an itibariyle çöp. Ayak marşını elden geçireceğiz. Burada göbekte de bir boşluk var. Tornacıyla bir konuşacağız. Onu da yaptırabilirsek onu da çözümünü üreteceğiz. Bunun üstünde 15-15 Dell'Orto karbüratör var. Şimdi ona da bakacağız. Temizleyeceğiz. Şimdi görüyorsunuz kargocular arkadaşlar maalesef burada bir buji kargocunun gazabına uğramış atmışlar. Gördüğünüz gibi tabi Adana'dan geliyor. Güzel köpüklemek, güzel kollemek lazım arkadaşlar. Görüyorsunuz şurada da bir tane petek de kırılmış. Şimdi bu motoru sil baştan yapacağız. Gördüğünüz gibi her tarafı yağ, keçeler falan patlamış. Bu şekilde bir motor arkadaşlar bu. Bunun toplama aşamasına geçeceğim. Size de göstereceğim. Şimdilik görmüş olduğunuz bu arkadaşlar, tabi parlatmalarını da yapacağız. Her şeyle bu kardeşimize temiz bir şekilde göndereceğiz. Şöyle de göstereyim. Krank dönmüyor arkadaşlar. Şöyle çevireyim. Bakın kilitlemiş. Krank dönmüyor arkadaşlar. Kolla da zaten boşluk yapmış durumda. Şimdilik bu. İzlemede kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.